Sosyal medyadan tanınan, hatta ben de belgeselden görmüştüm. Halise Hanım'la bir konuşmak istemiştik. Maalesef işlerinden dolayı şu anda burada yok. Onun yerine kızıyla sohbet edeceğiz. Bakalım bize neler anlatacak. Hasibe Hanım merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi ben size sormak istiyorum. Bu dükkan kaç yıllık bir dükkan?
Biz bu işi 18 yıldır yapıyoruz. Bu işi annemle babam beraber kurmuşlar. Şimdi de biz devam ettiriyoruz ailece.
Anneniz babanız bu dükkanı 18 yıl önce mi açmışlar?
Evet, evet, evet.
Peki bir istek üzerine mi açmışlar yoksa hani biz bir dükkan açalım, bir gelirimiz olsun.
Olaylar o şekilde gelişmiyor aslında. Daha önceden bizim bir belgeselimiz çekildi. Orada daha böyle ayrıntılı işleniyor o.
Tamam.
Yani şartlar buna mecbur olduğu için bu dükkanı, evet, aynen öyle.
Şartlar mı gerektirmiş? Hı hı.
Evet, bu dükkanı açma planı gelmiş akıllarına.
Hı hı.
Daha sonra bu dükkan açılıyor. 18 yıldır da devam ediyoruz.
Hı hı. Halise abla ve eşiyle birlikte açıyorlar burayı.
Evet.
Siz de o zaman tabii açtıklarında bayağı küçüktünüz ya da çok küçüktünüz.
Tabii evet. Küçüktük evet. Aynen.
Halise abla size öğretti bu işleri.
Evet öğrendik.
Size devretti mi yoksa?
Yok hala başımızda duruyor ama hani ona çok fazla yaptırmamaya çalışıyoruz. Yaşını gerektiğinden dolayı biraz daha hani yaşlandı.
Hı hı.
Daha çok biz ilgileniyoruz ama o yine bizim başımızda kontrolü sağlıyor.
Ne güzel, ne mutlu.
Evet.
O tabii bıraktığı zaman siz devam ettireceksiniz.
Tabii tabii ki inşallah evet.
Ama artık işi öğrendiniz ve siz işletiyorsunuz değil mi?
Evet. Aynen öyle evet.
Peki Halise ablanın oğlu var mı mesela?
Evet var. Bizim en küçüğümüz var. O da erkek kardeşimiz.
O da sizinle beraber mi çalışıyor?
Hep beraber ailece buradayız.
Hı hı. Kaç kardeşsiniz?
Ablam, kardeşim, üç kardeşiz.
Üç. Üç kardeş.
Bir de yeğenim var, ablamın çocuğu.
Ne güzel. Ne mutlu.
Hepimiz beraber buradayız.
Burada benim mesela bu dükkana geldiğim zaman dikkatimi çeken en önemli özellik sizin gerçekten misafirperver ve güler yüzlü olmanız.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Gerçekten bu çok önemli. Her yerde bunu göremeyebiliyoruz.
Teşekkürler. Evet, doğru.
Mesela bir yere gidiyorum ben. Ben şehir şehir geziyorum ya, anlattım.
Evet.
Negatif elektrik aldığım yerler de oluyor. Hemen pas geçiyorum.
Doğru, evet.
Hiç girmiyorum.
<laughs> Doğru.
Bu çok önemli gerçekten.
Teşekkür.
Mesela dükkanı şu anda işletiyorsunuz. Hayat nasıl ilerliyor? Sizin için hayat Beypazarı'nda nasıl geçiyor mesela?
Hayat yani Beypazarı'na alıştığımız için çok rutin bir hayatımız var aslında.
Hayatınızdan memnun musunuz?
Her gün hemen hemen aynı şeyleri yaşıyoruz.
Hı hı.
İşte dükkan açılıyor, dükkanda bekliyoruz, misafirleri ağırlıyoruz o şekilde.
Mesela içinizden geçmiyor. Ya ben başka bir şey yapsaydım da öyle bir şey geçiyor mu?
Aslında ben öğretmenlik bitirdim. Kendi mesleğimi yapmadım.
Tamam.
Direkt aile olarak aile şirketine geçtim. Yani memnunum.
Hiç mesela öğretmenlik bitirdiniz, 4 yıllık üniversite okudunuz.
Evet, 4 yıllık üniversite bitirdim.
Hiç çalışmayı düşünmüyor musunuz bu alanda?
Yok, hiç düşünmedim. Hani o bana bir gelecek güvencesi olsun diye bitirdim. Ama yine buradayım yani.
Ama şu anda hayatımdan çok memnunum dediniz ve öğretmen olarak çalışmama gerek yok.
Memnunum çok şükür. Evet.
Bu şekilde hayatımı sürdürebilirim dediniz.
Gerek yok. Evet. Aynen öyle.
Ne güzel.
Evet.
En önemlisi de bu zaten.
Evet. Yani yaptığın işten hani zevk alman gerekiyor. Severek yapman gerekiyor. Hepimiz de severek yapıyoruz işimizi.
Gelelim asıl konuya. Asıl konumuz bu değil. Beypazarı'nın öne çıkan birkaç tane ben görüyorum buradan mesela. Hayatımda daha önce hiç rastlamadığım Bu küçük küçük böyle ekmek parçaları gibi.
Beypazarı kurusu.
Bunlar Beypazarı'na has bir şey.
Hı hı. O da aynen öyle. Beypazarı'nı simgeleyen hani havucumuz da meşhurdur ama bu da çok simgeler Beypazarı kurusu.
Bayağı bir meşhur görünüyor.
Evet, meşhurdur.
Çünkü burada da ikram ediyorlar.
Hı hı.
Bakıyorum her yerde üretiliyor.
Evet.
Ne gibi özelliği var mesela bu?
Fırınlarda sıcak sıcak yapılıyor. Ya en azından hani çayın yanında çay keyfi tok tutuyor insanı.
Beypazarı kurusu.
Galetaya da benzetiyorlar bazıları.
Şekersiz ve tuzsuz değil mi?
Şekersiz, evet. Hı hı.
Tuzu var mı?
Az bir kıvamda var tuzu.
Tadımlık çok güzel bir şey.
Evet, lezzeti güzel.
Gerçekten ben tadına da baktım.
Süt, salep var içinde. Tarçın var.
Dikkatimi çekti mesela yaptığınız baklava da ev baklavası.
O da bizim kendi imalatımız, evet.
O çok önemli. Ve çok büyük büyük, mesela normal pastanelere gittiğimiz zaman daha çok küçük tepsilerde görürüz ama siz devasa devasa büyüklükte bir, yani bu bayağı büyük, yani kameradan anlaşılmaz ama bayağı büyük bir tepside ev baklavası yapıp sergiliyorsun.
Hı hı. Evet. Bu 80 katlı tek tek açılıyor. Evet. Evet.
Çok güzel bir şey.
Teşekkür ederim.
Başka mesela Beypazarı kurusundan başka mesela yöresel ürünlerden söyleyebileceğiniz var mı?
Yaprak sarmamız var. O da bizim yine meşhurdur.
Yaprak sarması var. Mesela şu kavanozlarda bir şeyler görüyorum ben. Neler var?
Bunlar bizim kendi yaptığımız ezmeler. Kışlık sos olarak da hazırlıyoruz.
Hı hı. Tamam.
Ballarımız var, pekmezlerimiz var. O şekilde.
Hı hı.
Yani bizim kendi yaptığımız özellikle tarhana erişte imalatçısıyız biz.
Hı hı.
Yani onu Türkiye'nin içine her yere kargoluyoruz. Toptancı satışlarımız var o şekilde.
Ne güzel. Hı hı. Hı hı. Tamam. O zaman çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Ayağınıza sağlık.
Hadise Hanım, Hasibe Hanım çok teşekkür ediyorum.
Hasibe. Evet. Rica ederim.
Halise Hanım kızlarından bir tanesi, verdiği değerli bilgilerden ötürü çok teşekkür ediyoruz.
Evet, evet. Rica ederim. Ayağınıza sağlık. Güle güle.
Sağ olun. Sağ olun. Şimdi Türk Hamamı Müzesi var burada. Kapısı da açık. Orayı ziyaret edeceğiz. Ben de eski bir hamamcı olarak, hamamda çalışmış biri olarak buranın şu anda nasıl göründüğünü çok merak ediyorum. Özellikle de burada bir yüksek, bayağı yüksek takunyalara rastladık. Bu yüksek takunyalar hakkında ne anlatmak istersiniz?
Bu nalınlar,
Mesela neden bu takunyalar bu kadar yüksek?
hamam anasının kullandığı nalınlar. Burada belli günler erkeklerin, belli günler kadınların kullandığı bir hamam olduğu için kadınlar gününde buranın asayişini sağlayan kişi hamam anası. Minyatürde görmüş olduğumuzda hamam anası.
Hamam anası mı giyiyor bu yüksek takunyayı?
Evet, psikolojik olarak baskınlık, üstünlük sağlamak amaçlı kullanılmış.
Vay!
Köşede hamam anasına ait bir köşe. Oradan oturuyor ve erkek gibi bir mizacı sahip olduğu için düzenini, asayişini sağlıyor buranın kadınlar gününde.
Çok enteresan. İlk defa sizden öğrendim bu takunyaların neden yüksek olduğunu. Peki diğerleri de yüksek mesela. Onun sebebi ne olabilir?
O da hamam anasının yardımcısının kullandığı nalınlar.
Yardımcısı olduğu için.
Evet.
Normal hamamı kullanan normal müşteriler yüksek takunya giymiyor muydu?
Yok hayır. Şöyle görmüş olduğunuz gibi nalınlar kullanılıyor.
Bakalım. Ha bak, normal takunyalar da bunlarmış. Evet. Yani normal, yani hamamı kullanan normal insanlar yüksek takunya giymiyordu. Onu öğrenmiş olduk değil mi?
Evet.
Normal takunyalar ama bu takunyalar bayağı bir görselliğe sahip.
Tabii onlar gelin hamamı kınasında gelinlerin sağdıçların kullandığı nalınlar.
Anladım.
Yine yanındaki de gümüş sabunluklar, taraklıklarla buraya geliyorlarmış eskiden.
Hı hı.
Gelin hamam kınaları yapılıyormuş.
Anladım. Hı hı. Burada da
Görmüş olduğunuz sergide gelin hamamı kınasında gelinlerin sağdıçların giydiği kıyafetler.
tamam.
Burada belli...
Hala günümüzde de hala aynı kıyafetler giyiliyor değil mi?
Tabii giyiliyor. Zamanın gelinliği aslında o yeşildi ama şu an biz tabii onu kına gecelerinde kullanıyoruz genel olarak.
Anladım. Burada da havlu rafı mı?
Hediyelik eşya bölümümüz burası.
Peki hediyelik eşya ama eskiden havlu rafı olarak herhalde kullanılıyordu değil mi?
Daha sonrası.
Peştemal, havlu, hamama geldiğiniz zaman.
Yukarı bölümü giyinme ve dinlenme amacıyla kullanılmış. Eskiden orada odalar bulunuyormuş.
He,
Orada giyinmeleri sağlanıyormuş genelde.
anladım. Anladım. Mesela şimdi hamama geldiğiniz zaman ben eski hamamcı olduğum için soğukluk olur.
Evet, burası soğukluk bölümü.
Burası bir nevi soğukluk değil mi?
Evet, burası yıllarca soğukluk bölümü.
Yani burası soğukluk bölümü. Ortada da havuz var.
Evet.
Bugün birçok şehir hamamında da mesela ortada havuz vardır. Değil mi?
Evet.
Oturulur, dinlenilir, çay içilir. Bu tarz. Devam edelim mi?
Evet. Tabii içeri bölümlerimiz de var. Oraları da gezebilirsiniz.
Nerede mesela?
Orada da tıraşlık, sıcaklık ve halvet bölümleri bulunmakta.
Tamam. Bu tıraşlık mı oluyor şimdi? Eskiden böyle mi oluyormuş? Mesela burası tıraşlık olarak kullanılmış.
Evet, damat tıraşları bu bölümde yapılıyormuş.
Berber mi varmış burada?
Evet. Evet.
Berber. Hamama geldiniz. Hamamın içinde berber var. Çok enteresan. İlk defa öğreniyorum ben bu bilgiyi. Devam edelim. Şimdi hamama geldik. Geleneksel Türk hamamında olan şeyler. Kurnalar, su kurnaları, çeşmeler, hamam yedeği imiş. Hamam kazanı, su kurnaları, hamamda kullanılan başlıca malzemeler, takunyalar, havlu. Burası hamamın odalarından bir tanesi. Burada da hamamın başka bir bölümü yer alıyor. Yine burada özel yapım takunyalardan bir tanesi. Yine burada hamamın bir başka bölümü. Gördüğüm kadarıyla bu hamam 3 gözden oluşuyor. 3 gözlü bir hamam.
Klasik, geleneksel Türk hamamı. Yine bu su giderleri yerde. Sular böyle giderlerden gidiyor. Yerdeki su da giderleri. Kapılar da bayağı alçak, dikkatimi çekti. Bayağı eğilmeniz lazım buralardan geçerken. Yine bu Selçukluların yaptırdığı medresede de kapı girişleri alçak. Orada da bir tevazu örneği, yani hangi makamda olursanız olun eğilerek geçiyorsunuz. Sanırım burada da aynı düşünceyle inşa edilmiş bu kapılar. Yani hangi makamda olursan ol, hamama geldiğin zaman mecburen eğileceksin. Tıraşlık da burada. Bir hamamda berber dükkanı olduğunu ilk defa öğreniyorum. Damatlar geldiği zaman hemen hamamın içinde aynı anda tıraşını da olabiliyormuş. Burada da resmi var. Stil, kösre, berber leğeni, ayak berber takımı, ustura, hamam tozu, hamam otu zırnık, deniz kabuğu, makas, mıkras. Çok güzel bir hamam. Türk hamamı. Eskiden böyle birebir bu şekilde kullanılıyormuş değil mi hamam?
Evet, mimarisi bu şekildeymiş.
Yani berber de varmış hamamlarda.
Tabii. Tabii belli günler erkekler, belli günler kadınlar kullandığı için böyle.
Vay be. Hamamda berber olduğunu ilk defa burada öğrendim.
500 yıllık bir hamam. 16.
Hamamcı, eski bir hamamcı oluyor.
yüzyılda yapılmış.
<laughs> Vay be. Ve hamamda berber çok güzelmiş. Bu tarafta bir şey var mı?
Üst kat görmüş olduğunuz Şirvan bölümüne geziyor.
Ha, oraya da bakalım. Burada da böyle giyinme, soyunma gibi mi kullanılıyormuş?
Evet, eskiden bunlarda odalar bulunuyormuş.
Kapalıymış. Kapalıymış herhalde.
Evet.
Odalar varmış. Anladım.
Daha sonra yıkıldığı için bu şekilde dizayn ediliyor.
Anladım. Eskiden bu bölümde giyinme, soyunma olarak kullanılıyormuş. Odalar varmış. Daha sonra değişmiş tabii sistem. Şimdi böyle cam mekan var. Burada da çeşitli elbiseler sergileniyor. Hamamın soğukluk bölümü. Normal şartlarda bu yol hafta sonları oldukça kalabalık oluyor. Bugün pazartesi olduğu için Şu an 2'yi 40 geçiyor. Ve hafta arası olduğu için çok fazla bir kalabalık yok. Ama dediğim gibi dün mesela ben buradaydım. Bayağı bir kalabalıktı. Beypazarı'nın en işlek caddesinde yürüyüş yapıyorum. Evleri görüyorsunuz. Evler tarihi evler. Eski Osmanlı stiliyle yapılmış. Osmanlı mimarisiyle. Günümüze kadar sağlamlığını korumuş ve yıkılmamış. Evlerin arasında sağlı sollu yöresel gıdaların üretilip sergilendiği cadde burası.
Şimdi ben kurutamadım ya şu domatesi. Buyurun. Sarma baklava ikram ederim.
Hayırlı işler.
Buyurun tadına bakın.
Hayırlı işler. Sağ olun. Bu cadde böyle aşağı doğru uzayıp gidiyor.
Borçlu muyum oğlum sana ben dedim. Borçlu muyum?
Merhabalar, hayırlı işler.
Yemek yiyelim istiyorsan. Karnı nasıl?
Hayırlı işler.
Bunları televizyonlarda görünce daha
Ankara'nın Beypazarı ilçesine yaptığımız ziyaretimiz sona ermiş oldu. Turumuz Eskişehir'de devam edecek. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Eskişehir'de görüşürüz.